Oyuncu iki bin yirmi iki elendi.
Yirmi yıl. Ay utandım mı?
Ay. Oyuncu iki bin yirmi iki elendi.
bin yirmi iki geldi.
<laughs>
İçeri girin.
Hani ya havai fişekler görünmüyor.
Cidden ama bak. Dur.
Sen içeri hadi içeri.
Evet. Ne oldu?
Ev soğudu. Neyse kadar orada bağırıyor.
Yani <laughs> bırakın bizi kendi halimize.
Aa, ben kalacağım.
Sen oraya.
Ulan üç yüz altmış beş günü geride bıraktık.
Cidden. iki bin yirmi üçün kutlu olsun.
Allah razı olsun.
Ne yapalım?
<laughs> Tam şu an saat ee, daha yeni bir dakika oldu gireli ya abi.
sıfır sıfır bir geçiyor. Yılbaşına girelim son bir dakika.
Havai fişek patlattılar da havai fişek görünmüyor ki arkada da.
Haklı zaman. Mutfak balkonuna bakabiliriz.
Ben arkada kaldı.
Mutfak balkonu ama bitmiştir. iki bin yirmi oy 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 oy. Oradan geliyor arkadaşlar ses.
Ses bir yerlerde şurada mı?
Ben bunu
Gel bir.
oradan geliyor.
Yok.
Sen oraya oralar.
Bu ne ya? Nerede?
Oyuncu iki bin yirmi iki be.
Ya Allah Allah, bize niye görünmüyor? Biz şans. Ay bizim evin oralarda patlıyordur ya kesin.
Sinan buraya yakın mı?
Abi yani çok garip.
iki bin yirmi iki yılımız tekrardan sona erdi. iki bin yirmi üç yılına geçtik. Nice mutlu yıllara arkadaşlar. Kızlar bunu gruba atıyorum. Bekleyin. Herkesten de video izliyorum kızlar. Bekle ben gruba mesaj